Efendim abi.
Koçum nasılsın?
İyiyim abi sağ ol. Sen nasılsın?
İyidir iyidir. Şu Araslarla olan toplantıyı ayarlayın da bana bir haber verin.
Tamam. Sen ne zaman geleceksin?
Diyorum toplantıyı ayarlayın da. Abi.
He abi.
Sen iyi misin? Gözler falan çökmüş.
İyiyim abi.
Ne oldu o kız meselesi?
Amma bodoslama daldım be abi. Yok bir şey.
Olmasın koçum. Olmasın. Bak olanların halini görüyorsun.
Sen endişe etme. Yok bir şey.
Nasıl yok oğlum, nasıl yok? Beni en iyi ben bilirim.
Abi.
Çınar. Aslanım. Zor bilirim. Yüreğin yanarken aklına uymak zor. Benim gibi olma Çınar. Benim gibi olma oğlum. Bir yanın ateş, bir yanın uçurum.
Yapma be abi.
Kıyamam ben size oğlum.
Dedem.
Neredeyse akşam olmuş Yeşim. Beni niye uyandırmadın?
E dinlen diye dedem. İyi misin?
Az daha ölüyordum. İyiyim tabii. Bu sefer ölmedim.
Ölme sen. Bize lazımsın çünkü. Söz ver ölme.
Kimsenin bir dakika sonrası belli değil cici kızım. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım dedem?
Doya doya yaşayalım. İnsanın ölürken pişmanlık duyması çok acı cici kızım. Yapmadığın şeylerden, tutmadığın ellerden pişmanlık duymak çok acı.
E yuh artık, hala mı? Mahalleye dağıttık, hala boşaltamadık buzluğu vallahi.
Ben biraz hava alacağım. Afiyet olsun.
Yine balığa deme Çınar.
Demem yenge.
Çınar. Yeter, balığa gitme, bir faydası yok.
Nereye gideyim yenge?
Sen biliyorsun nereye gideceğini.
Leyla kurban olayım sus.
Ne kadar susacağız Çınar? Kaç gece daha balığa çıkacaksın? O kıza zil zurna aşıksın sen oğlum.
Hadi ya. Abim de sana aşıktı. Ne oldu? Sizin gibi mi olayım Leyla?
Ol. Bizim gibi ol Çınar. Biz olamadık belki ama ben abinle geçirdiğim günlerim koca bir ömre değişmem. Bak en azından benim elimde abinle yaşadıklarım var. Senin elinde ne var Çınar? Hı? Ne var? Yapma Çınar. Sevdiğinle geçireceğin bir dakikayı koca bir ömre değişme. Git ona.
Gidiyorum lan. Gidiyorum. Gelmeseydin gelecektim.
Gelmeseydim ölecektim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.